bir, iki, üç.
Bravo Hasan abi.
Şarköy elli dokuz.
Saray Belediye Başkanımız da bizlerle. Evet, aynı anda bir, iki, üç. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. dokuz.
Şarköy elli dokuz bizi takip etmeyi unutmayın.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok fazla konuşamayacağım. Sadece Şarköy'ü izleyin yeter. Diş çektirdim. Yirmilik dişmiş, bir de kökü yamuk. Kağıt imzalattırdı bana doktor. Dişin kökü kırılırsa işte sorumluluk falan fıstık bana aitmiş falan gibi. O hava soğumuş lan. Ben giderken hava nasıl, şimdi nasıl? Bayağı soğumuş. Şurada uygun bir yerde şu önümü kapatayım da en azından eve giden kadar bir video çekmiş olalım. O bayağı bir soğuk. Hava kışlamış. Ben evden çıkarken böyle değil de. Hava bayağı bir kışlamış. Şurada önümü bir ilikleyeyim, kapatayım. Sonra yavaş yavaş eve gidelim. Şimdi şunu bir kapatalım biz. Aha.
Kocaman pamuk koydu ağzıma, konuşamıyorum. En az bir beş on dakika dursun da kanama falan dinsin.
Buradan sahile inelim. Ondan sonra bir iskele turu yaparız. Oradan eve gideriz inşallah. <clears throat> Hava zaten kapalı. Yağmur yağdı yağacak. Karşı taraflar kararmış bayağı bir. Bugün evden pek çıkmam herhalde. Denizin üstü de simsiyah olmuş. Tabii gökyüzü nasılsa deniz öyle oluyor. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Ay ay ay. Hmm, bayağı kararmış ha. Vay vay vay. İki tane toplum hoş geldin. Kapkara deniz, Karadeniz. Hmm. Bizim deniz kararmış. Kara kaş gözlerinde elmas. Paranı kaybetme, seni kaybetme. Parayı bulursun ama neşeyi bulamazsın.
Tabii saat daha erken. Reis kapalı. Evet. Daha kapalı. Gelmemişler. Allah'ım sana çok şükür olsun ya Rabbim. Evet. Bir iskele yapalım. Ondan sonra eve gidelim. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim.
Biliyorum inşallah sıra veriyor. Allah rahmet eylesin. Hava kışladı. Kar havası var. Kar havası var. Kar, kar, kar. Ben evden çıkarken hava böyle değildi. Ama şimdi öyle olmuş. Allah sana çok şükür yarabbim.
Allah'tan dişi sorunsuz bir şekilde çıkarttık onu. Allah razı olsun. Bakalım birazdan ağzındaki formatları normale döneriz. Allah'ım sana çok şükür yarabbim. Evet arkadaşlar. Geldik bir videomuzun daha sonuna. Buraya kadar vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.